Başlıyor. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İrem. Bugün dediğim gibi bir yayın yapıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İrem. Bugün
Çıkıp tekrar girin.
Dediğim gibi bir yayın yapıyoruz.
Çıkıp tekrar girin.
Arkadaşlar. Ben İrem. Bugün Şimdi yayınımıza başlayabiliriz.
Çıkıp tekrar girin.
Bugün arkadaşlar hesabımızda Rise Client oynayacağız. Umarım güzel bir yayın olur. Bir ver ben yapayım. Evet, bugün görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Bu arada bir dakika, yayın kötü şu an. Yayın hesabım. Yayını arkadaşlar çok kötü. Kusura bakmayın, artık yapacak bir şey yok.